Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok güzel bir geometri sorusuyla evet, başlangıç yapıyoruz sorularımıza. Ondan sonra evet, matematik olimpiyatı soruları da bol bol teker teker çözeceğiz. Evet, ilk sorumuz hem güzel bir soru. 10, 70, 40, 20 açıları verilmiş ve hepsi D noktasında kesişmiş arkadaşlar. Buna göre alfa nedir? Bunu arkadaşlar iki yolla bakacağız. Birincisi geometrik yolla, ikincisi trigonometri ile yaklaşacağız. Trigonometri içinde bir teorem var, onu ispatlayacağız. Geometrik olarak <clears throat> çok farklı çözümü olabilir arkadaşlar. Eşkenar üçgen kullanıp, eşkenar üçgen modeli, eşkenar üçgeni ya da ikizkenar üçgeni kullanarak alfayı bulabiliriz. Bugün yani farklı şekilde yakalayabilirsiniz. Biz bugün açıortaylardan yakalayacağız. Üçgende biliyorsunuz açıortaylar aynı noktada ne yapar? Kesişir. Evet, biz bunu kullanarak arkadaşlar açıortayların aynı noktada kesiştiğini kullanarak bu soruyu çözeceğiz. Burası D noktası. İkincisi bir trigonometrik bağıntımız var. Onu ispatlayıp trigonometrik bağıntıyla çözeceğiz. Hemen soruya girişelim. Siz de arkadaşlar, yani ben açıortayın kesişimlerinden yakaladım. Farklı bir yoldan yakalayabilirsiniz. Eşkenar üçgen, eş üçgenlerden. Yani çok farklı çözümleri vardır bu tür soruların. Bugün açıortaydan yapacağız. Evet, açıortaydan güzel bir çözümünü yapalım. Açıortaydan yapacağız. Şuradan arkadaşlar bir 60 derece alıyorum. Bir kere şurayı uzatıyorum. Şurayı uzatıyorum. Hemen başlayalım çözümümüze. Şöyle şurayı tam doğrusal uzatalım arkadaşlar. Evet, burayı uzattığımda 40, 80, 120. Buraya ne kalır? 60 kalır. Şurayı 70'i de arkadaşlar, 70'i de kaç diye bölüyorum? 60'a 10 diye bölüyorum. 60'a 10 diye bölüyorum. Burası ne yapar arkadaşlar? 60'a 10 böldüğüm zaman 60, 60, 60. Eşkenar üçgen. Yani şurası, şurası, şurası birbirine eşit. Burası 40, 70 ise şuraya ne kalır arkadaşlar? 70 kaldığı için şurası da çift çizgi yapar değil mi? Şöyle birleştirdiğim zaman 20 ikizkenar üçgen oluyor tepe noktası. Nasıl dağıtır? 80, 80. O zaman buraya 80 kalırsa buraya ne kalır arkadaşlar? 20 kalır. Evet, ilk adımımız böyle. Şuradan bir eşkenar üçgen aldık. Yine eşkenar üçgende kullanmış olduk burada. Şurada da bir 60 derece çıktı uzattığım zaman. Burada şunu göreceğiz arkadaşlar. Neyi göreceğiz?
A, B, C, D, şu D noktası, E, F diyelim bunlara da arkadaşlar. E, F'yi de birleştirelim. Şu D'yi yine sileceğiz. Evet, bu D'nin başına gelen de. Evet. Şu EF'yi de çiziyoruz arkadaşlar. Burada şunu görmemiz lazım. Şuraya D noktası, şuraya diyelim o zaman artık. E, F, B, C, E, F, C, B kirişler dörtgeni arkadaşlar. Kirişler dörtgeni. Neden? Aynı kirişi BC kirişini 60 görüyor. BC kirişini 60 görüyor. O zaman burası 40 ise arkadaşlar, şurasının hepsi de 40 yapar. O zaman buraya ne kalır? 20 kalır değil mi? Burası 60 ise burası da 60 yapar. 60, 60 buraya ne kalır arkadaşlar? 60 kalır. Yani şöyle uzattığım an arkadaşlar, şöyle uzattığım an 60, 60 şurası ne yapar? 60 yapar. Şimdi ben neye dikkat edeceğim arkadaşlar? Şu E noktası. Ben burada şurası 40, 100, şurası 80. Ben burada arkadaşlar E, F, D üçgenine bakacağım. EFD üçgeninin açıortaylarına bakacağım. EFD üçgeninin açıortayları. Şimdi EFD üçgeninin açıortaylarına baktığım zaman arkadaşlar neyi görüyorum? Neyi görüyorum? EFD üçgenin açıortaylarına baktığım zaman, evet, bu açıortayı şu bir açıortayı. Bu açıortay olduğunu bilmiyoruz. Şunu uzattığım an arkadaşlar, şunu şöyle uzattığım an, şunu şöyle uzatıyorum. Şunu şöyle uzatıyorum. Burası 80 ise burası 20 yapar. 20 ise buraya ne kalır arkadaşlar? 80 kalır. Evet. Şimdi ben neye bakıyorum? EFD'nin açıortaylarına bakıyorum arkadaşlar. EFD'nin açıortayları bak. Birincisi bu arkadaşlar. Nasıl gelmiş? 80-80 gelmiş değil mi? 2'ye bölmüş. Bu 60-60 gelmiş. Tek bir ihtimal kalıyor değil mi? Tek bir ihtimal kalıyor. Nedir o da? EFD açıortayları aynı noktada kesişir. Bu nokta nedir arkadaşlar? A noktasıdır. Evet. Niye? Çünkü bu açıortay burada gelmiş, bu açıortay buradan gelmiş. O zaman buradan çizdiğimde kesinlikle nedir arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle açıortaydır. Kesinlikle ve kesinlikle açıortaydır. Burası 80 ise buraya 100 kalır. Buralar ne yapar? 50-50 yapar değil mi? O zaman 50 ile alfanın toplamı nedir arkadaşlar? 50 ile alfanın toplamı tabii ki 60'tır. Alfaya ne kalır burada arkadaşlar? Hemen 10 kalır. Evet, geometriden çok güzel bir çözüm arkadaşlar. Farklı yolları size deneyebilirsiniz. Eş üçgenlerden çıkar arkadaşlar. Paralel kenarı bazen kullanıyoruz. İkizkenar yamuğu bazen kullanıyoruz. Yani çok farklı farklı çözümleri var. Bu tür soruların arkadaşlar en güzel, zaten en güzel Yöntemi çok farklı soruların çözümlerin olması. Çok farklı değişik çözümlerde yapabilmemiz. Evet, biz açıortaydan yakaladık. Siz de farklı çözümleri deneyebilirsiniz. Evet, şimdi peki bunun trigonometrik olarak nasıl yaparız? Yine sorumuz biraz uzun. Şöyle bir evet, aynısını şuraya yapalım. Alfa 10, 70 eşit değil. 70, 40, 20. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir teorem var. Onun kanıtıyla başlayalım. Silip sonra sorumuza döneceğiz. Nasıl bir teoremimiz var? Bunu bu tür sorularda çok kullanıyoruz. Kesin çözüm veriyor ama arkadaşlar çok uğraştırıyor. Çok trigonometrik işlem yapmak gerekiyor. Bazen hemen çıkıyor sonuç. Bazen bayağı işlem yapmamız gerekiyor. Bu Seva'nın herhalde şey versiyonu, açılı versiyonu. İnceleyelim. Sinüs teoreminden yapıyoruz zaten arkadaşlar. Sinüs teoremi biliyorsunuz. Neyden geliyordu? İspatını yapmıştık. Nerede yapmıştık? Sinüs teoremi üçgende benzerlikte yapmıştık arkadaşlar. Evet, sinüs teoremi de ispatlayalım. Şurada hemen bir ispatını yapalım. Bitirelim. Eğer burası A, B, C ise arkadaşlar, burası alfa ise, burası A, burası beta ise, burası B, burası C ise, burası teta ise, burası da C'dir. Formül bize ne diyor? Sin alfa bölü A, sin beta bölü B, sin teta bölü C diyor değil mi arkadaşlar? Bunu kullanarak arkadaşlar önce bunu ispatlayalım. Böyle bir şey var mı? Bunu nasıl ispatlayacağız? Tüm alanları birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Yani 1 bölü 2 çarpı BC sin alfa eşittir 1 bölü 2 çarpı AC sin beta eşittir 1 bölü 2 çarpı AB sin teta. Evet, burada arkadaşlar hepsi 1 bölü 2'ler giderse ne kalır? Evet, her tarafı ABC'ye bölüyorum arkadaşlar. Burası ne olur? ABC'ye bölsem BC'ler gider. Sin alfa bölü A, sin beta bölü B, sin teta bölü C kalır. Hepsini ABC'ye biliyorum. AB gider, C kalır. İlk bağıntımı ispatlamış oldum arkadaşlar. Şimdi bunu kullanacağım. Bunu nerede kullanacağım arkadaşlar? Bunu burada kullanacağım. Şu teoremi silelim. Yerimiz kalmadı. Evet, bu teoremi ispatlamış olduk. Yani biz şöyle bir formülü artık biliyoruz. Sin alfa bölü A, sin beta bölü B, sin C bölü C. Şimdi neyi ispatlayacağız arkadaşlar? Şimdi şöyle bir formülümüz de var arkadaşlar. Seva'ya benziyor biraz. Ama Seva kenarla ilgiliydi arkadaşlar. Evet, Seva, açılı Seva diyebiliriz buna.
Yine rastgele bir kesişen 3 doğruyu köşelerle birlikte kesişen 3 doğruyu aldığımızda şuralara açı olarak A, B, C, D, E, F. Seva kenar bağıntısını andırıyor. Yani sin A, sin A çarpı sin C çarpı sin E, sin B çarpı sin D çarpı sin F formülüydü arkadaşlar. Evet, bunun nasıl olduğuna bakalım. Şimdi biz şuraya x dersek arkadaşlar. X dersek, şuraya y dersek, şuraya z dersek hiç diğer harflerle uğraşmayalım. Çok pratik olsun. Şimdi biz y'yi bulabilir miyiz burada? Bulabiliriz değil mi? Mesela şurada yazıyorum. X bölü y neydi arkadaşlar? Sin B bölü y eşittir sin C bölü x. Hepsini böyle yazıyorum. Yani silsem, şunu ters söylesem. Yani x bölü y nedir arkadaşlar? X bölü y, x bölü y, sin C bölü sin C bölü sin B. Değil mi? X bölü y, sin C bölü x, sin B bölü y. Doğru mu? Doğru. Şuraya geliyorum. Y bölü z nedir arkadaşlar? Y bölü z eşittir. Y bölü z sin E bölü sin E bölü sin E bölü sin D. Değil mi? Sin D. Buraya geliyorum. Z bölü x nedir arkadaşlar? Z bölü x nedir? Z bölü x sin F bölü sin A. Sin F bölü sin F, Z bölü x sin F olmayacak arkadaşlar. Ne olacak? Bölü Z olan sin A bölü sin F. Sin A bölü sin F. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Biz bunu bir önceki teoremden çıkarıyoruz hepsini. Bunu taraf tarafa çarptığımızda arkadaşlar görüyorsunuz şu x'ler birbirini götürür, y'ler birbirini götürür, z'ler birbirini götürür. Ne kalır? 1 kalır. Yani sin C bölü sin C bölü sin C çarpı sin E çarpı sin A. C, E, A doğru. Sin A bölü sin B çarpı sin B çarpı sin D çarpı sin F. Bir eşitliği yazarsak daha güzel olur. Yani sin C çarpı sin E çarpı sin A eşittir sin B çarpı, şöyle küçük yazalım sığsın. Sin B çarpı sin D çarpı sin F. Şimdi biz burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Aynısını gelip buraya uyguluyoruz. Yani şuraya 40, 60, 80 daha 140. Buraya ne kalıyor? 40 eksi alfa kalıyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar Ben burada bu teoremi uygularsam, yani sin alfa çarpı sin 20 çarpı sin 70 değil mi? Eşittir. Sin 40 eksi alfa sin 40 eksi alfa çarpı sin 40 sin 40 çarpı sin 10. Olur mu? Olur. Değil mi? Evet. Sin 40 sin 70 neye eşit arkadaşlar? Cos 20'ye eşit değil mi? Şunu şöyle yazabilirim. Sin alfa çarpı sin 20 çarpı cos 20 eşittir sin 40 eksi alfa çarpı 2 çarpı sin 20 çarpı cos 20 çarpı sin 10. Ben burada arkadaşlar sin 40 yerine ne yazdım? 2 sin 20 cos 20 yazdım değil mi? Burada cos 20'ler birbirini götürür. Cos 20'ler birbirini götürür. Sin 20'ler birbirini götürür. Ne kalır arkadaşlar? Sin alfa eşittir sin 40 eksi alfa çarpı 2 sin 10. Değil mi? Evet. Doğru mu? Doğru. Evet, şu nasıl yazabiliriz? Sin alfa bölü sin alfa bölü sin 40 eksi alfa eşittir sin 10 bölü 1 bölü 2 yazabiliriz değil mi? Sin 10 bölü 1 bölü 2. 1 bölü 2 neye eşit arkadaşlar? Sin alfa bölü sin 40 eksi alfa eşittir. 1 bölü 2 yerine sin 30 yazarsak sin 10 bölü sin 30'a. Burada alfayı kaç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Alfaya 40 eksi alfa ise 10'a 30 olmuş. O zaman alfamız kaç olur? 10 olur değil mi? Çünkü 10 versek 40 eksi 10 30 sağlar. Demek ki alfamız kaçmış arkadaşlar? 10'muş. Evet, bu yöntem garanti arkadaşlar. Kesin sonuç verir ama en sonunda burada denk geldi. Yani 1 bölü 2 sin 30'a eşit olduğu için bunlar birbirini götürüyor. Hemen denk geldi. Eğer denk gelmese arkadaşlar, yani o sin 30'u yakalayamasaydık biraz trigonometrik denklemlerimiz iyi olması gerekiyordu. Çok uzun trigonometrik denklem yapmak zorunda kalabilirdik. Ama burada basit bir şekilde hemen sonuca gittik arkadaşlar.
Evet, bir soruyu arkadaşlar hem geometrik olarak hem trigonometrik olarak inceledik. Evet, bu sorunun arkadaşlar bir daha söylüyorum. Geometrik mantığı gördüğünüz gibi çok pratik ve kolay ama trigonometri bizi biraz uğraştırdı. Evet. Gelecek videolarda arkadaşlar farklı sorularda görüşmek üzere. Esen kalın.